Oh my wow. Money. Koyacağım ve bunları böyle tek tek bantlayacağım. Allah Allah. Atakan abi bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Anlamadım.
Neyi anlamadın?
Makas kesmiyor. Makas kesmiyor. Ver ver.
Nereye düştük birader?
Makas kesmiyor. <laughs> Bu da bizim diğer squish'imiz. Avokadomuzun kenarlarında çizdik. Suratını çizeceğiz. Çok tatlı oldu.
Kayıt.
Oh.
Kayıt kayıt.
Ne?
Kayıttayız.
Ha, al bir tane. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bu videoyu aslında yapmayı ben istedim. Benim aklıma geldi. Çünkü gerçekten çok merak ediyordum ve TikTok'ta da sürekli keşfetime çıkıyordu yapım videoları. Bugün el yapımı popit ve squishy yapacağız. Şimdi aslında siz belki benden daha iyi bilirsiniz bunları. Ben birazcık araştırdım. Çünkü benim zamanımda ben lisedeyken şeyler çok popülerdi. Stres çarkları çok popülerdi. Böyle eline çeviriyordun, çeviriyordun, çeviriyordun. Bayağı dönüyordu falan. Şimdi ise popitler çok revaçtaymış. Böyle pıt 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 batırıyorsun, yapıyorsun falan ve el yapımı squishy'ler falan çok modaymış. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Ben de internetten araştırdım, baktım yapımı çok eğlenceli. Ben de böyle çok severim kağıt kesme şeyleri falan. Anladınız işte yani. Neyse malzemelerimizi sayalım. Geçelim videoya. Telefonum intihar etti. Videomuza geçiyoruz. Malzemelerimizi sayıyorum öncelikle. Böyle benim kartonlarım var. Bunlar böyle orta kalınlıkta kartonlar. Makasım var. Şimdi ben ananas yapacağım. O yüzden yani pek ananasa benzer bir yanı yok. Ama sağlık olsun. Bunu boyayarak, bir şeyler yaparak hallederiz diye tahmin ediyorum. Dinozor yumurtasına benzedi biraz. Ama yapacağım. Şimdi ben bunu kesiyorum. Kesiyorum arkadaşlar. Allah Allah. Atakan abi bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Anlamadım.
Neyi anlamadın?
Makas kesmiyor. Makas kesmiyor. Ver ver.
Nereye düştük birader?
Makas kesmiyor. <laughs> Aa bakayım. Keskinleşti, tamam. Vermeyeceğim bu arada. Makas kesmiyor. Şimdi bundan iki tane yapacağım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bir, iki, üç. Evet, iki tane yaptım. Hem de sihirle. Şimdi e, bunları ben boyamak istiyorum. Sarıya boyayacağım. Akrilik boyam ile ve makyaj fırçamı feda ederekten boyuyoruz. Çok az. Bakalım nasıl olacak. Abarttım sanki biraz.
Sırf sizler için en değerli şeylerimden biri makyaj tabii, kızı yani konuşamıyorum ya, yok istemiyorum konuşmuyorum. Sizin için en değerli şeylerimden biri mi? Makyaj malzemelerimden, makyaj envanterlerimden birini feda ettim. Bunun hatırına da videoma bir beğeni atarsanız, kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi ben bunu bitirdim. Bu bunun böyle şeyi, böyle pıçık. Şimdi böyle pıtık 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 yapacağımız şeyin adını bilmiyorum ya. <laughs> Dur. Ay gereksiz bir sinirlendim. Adını bilmiyorum. Onu da neyle yapacağım biliyor musunuz? Renkli kağıtlarla yapacağım. Kağıtlarımızı aldık. Çok düzensiz gidiyorum farkındayım ama siz anlayın işte. Buna... <gasps> Aha! Kim yaptı bunu? Şimdi ben bunları da bantlayacağım o zaman. Yapacak bir şey yok. Benim bantım heh, burada. Her şeyi aslında böyle ön yüzünü arka yüzünü bantlayacağız ki daha sağlam olsun ve yırtılmasın kolayca diye. Çünkü boyuyoruz ya kağıtları. Islanıyor. Islanınca da daha yırtılmaya müsait hale geliyor. O yüzden kesinlikle yanınızda bir büyük bir küçük bant bulunsun ki onları iyicene bantlayın. Nasıl anlatıyorum ya. Ben bunu böyle yapıştırıyorum. Ve güzelce ne yapıştırıyorum. Sonra kesiyorum abicim. Aa, hadi. Heh. Sonra bir daha. Sonra bir daha yapıyorum. Sonra bir daha. Becerebildiğim kadar artık. Bunun için de yapacağım aynısını. Gayet sağlam ve hani şey, elinizde oynarsanız kopmaz. Biraz daha şey. O yüzden bunu da aynı şeyi yapacağım. Şimdi böyle daire çizeceğim. yedi tane. Yapacağımız her şey kesmek ve bantlamaktan ibaret arkadaşlar. Bu kadar. Hepsi bu kadar. Şimdi ben bunları kestim. Bunları da bantla kaplayacağım. Ee, sağlam olsunlar diye. Arkadaşlar biz videoyu çekerken bir haber öğrendik. Cardi B'nin ikinci çocuğu geliyor, yoldaymış valla. Allah analı babalı büyütsün. Allah daha çok versin, ne diyeyim. Sağ salim doğurmayı nasip etsin inşallah. Ay elim ayağıma dolanıyor. Baksana yapamıyorum. Nasıl yapacağım? Ya siz benim dediğim gibi yapın ama yaptığım gibi yapmayın arkadaşlar. Tamam, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bunları kesiyoruz öncelikle. Şöyle göstereyim kenarlarından tekrardan. Böyle yapıyoruz. Yine böyle daha sağlam bir hale geliyor. İki tarafı da bantlanmış oluyor. Şimdi bunu bunların hepsine yapacağım. Parmağımı şıklatacağım, hepsi olmuş olacak, tamam mı? bir, iki, üç. Evet. Parmağımı şıklattım ve hepsi oldu arkadaşlar. Böyle para gibiler. Şimdi ne yapacağım peki biliyor musunuz? Şimdi daireyi orta noktasına kadar keseceğim. Böyle bu şekilde. Bu şekilde kesip bu daireyi böyle yapacağım. Bu şekilde yapacağım. Yani böyle huni gibi bir şekil alması gerek. Bu huni gibi şekil, şekil, bu huni gibi şekli aldıktan sonra yine bantlayacağım. Artık güzelce şekil almaya başlayacak. Bunu böyle kestik. Böyle yaptık. Gözüküyor mu? Şimdi ben bunu böyle orta noktasına kadar kestim. Kestikten sonra bunu şöyle birini öne birini arkaya olmak üzere atıyorum. Atıyorum ve bunu böyle huni şekli alması sağlıyorum. Bu şekilde. Çünkü buradan böyle bastıracağız. Anladınız mı? Huni şeklini verdikten sonra bantlıyorum. Yani bu şekilde huni şeklini almış oluyor ve bunu da buralara böyle entegre edeceğiz. Hepsine ben aynısını yapacağım. Yine şık dediğimde olacak.
bir, iki, üç. Evet, geçişimizi yaptık. Size göstermek istiyorum. Bunlar böyle olacak. Böyle pıt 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 bunları böyle yapacağız ve bunların üstüne de aynı şekilde bunların oranlarında delik açıp o deliklere yapıştıracağız bunları. Şimdi onu yapalım bakalım. Hadi bakalım. Evet, şu an bunları kestik ve bunları bu şekilde böyle, bunlara da böyle yapacağız. Ama önce bunun bu tarafını da yapacağız. Ee, yine keseceğiz tabii, kaydı şu an küçük. Ben şimdi bunu da kestim, bunu da kestim. Yapacağız. Artık bunları koyma aşamasına geldi. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Ben bunları böyle koyacağım. Koyacağım ve bunları böyle tek tek bantlayacağım. Gerçekten en zor kısmı belki de e, o yüzden biraz bayağı şeyim, vaktim gidebilir. Bir tane nasıl bantladığımı da göstereyim. Ondan sonra başlayalım. Aa, diğerlerini keseceğim. Şimdi gösteriyorum. Bir tane örnek göstereceğim. Sonrasını kendim yapacağım. Biz bunu kestik ya böyle şimdi. Bunu kestik. Bu huninin şu çıkık kısmını dış kısmına şöyle getiriyoruz, koyuyoruz. Bu iç, iç tarafında kalan kısmı da böyle kenarlarını parça parça teker teker bantlıyoruz. Ben mesela şimdi bunu getirdik böyle koyduk huni şeklinde. Bantımızı alıyoruz ve güzel bir şekilde çıkmayacak şekilde yapıştırıyoruz. Bütün kenarlarını iyicene. Çıkmaması gerekiyor. Bakın bu şekilde, bu şekilde olmuş oldu. Bunu böyle içeri falan piçik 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 yapacağız. Şimdi bu işlemin hepsini, bu işlemin aynısını hepsine yapacağız. Arkadaşlar yapabildiğim kadar, yani bunu her an elimde patlayacakmış gibi hissediyorum. Hemen bunu üstüne yapıştıracağım. Şu iç kısmına, bantladığım kısma. Bunu yapıştıracağım. Vakit kaybetmeden kenarlarını full bantlayacağım şimdi. Nasıl yapacağım? Ay çok gerildim. Niye böyle oldu bilmiyorum ya. Küçücük küçücük çocuklar daha iyi yapıyorlar. Beceremedik ya. Başaramadık Altan. Neye başaramadık? Ya arkadaşlar ben biraz batırdım galiba ya. Yemin ederim küçücük çocuklar benden daha iyi yapıyor. Yemin ediyorum bak. Abi neden kalın bant kullanasın ki Yeliz? İncecik bantın var. Yani gerçekten are you stupid? Really stupid, sormana bile gerek yok yani. İngilizce dersim vardı bu aralar arkadaşlar. Bir kamp olayı var. İngiliz e, yabancı insanlarla communication'a gireceğim. Connection pardon. Yok, bağlan. Boş ver, boş ver. Hızlandırılmış İngilizce programı. Kenarlarını bantlıyoruz işte arkadaşlar. Siz benim gibi saçmalık yapmayın. Siz daha mantıklı ve güzel yaparsınız. Size inanıyorum. Yani ben size yapılışını gösterdim. Siz benim söylediklerim şeklinde yapacaksınız ama yaptığımı da yapmayacaksınız. Daha güzelini yapacaksınız. <gasps> Ağlayacağım ya, yapamadım. Arkadaşlar popetimiz hazır. Aa dur değil. Dur, ben bunun arasına bunu yapıştırmayı unuttum ya. Bunu da arasına yapıştırıyorum. Şöyle son olarak. Vallahi bitti bakın. Hadi deneyelim mi bunu şimdi? Ben ben bu kadar yapabildim. Dediğim gibi eminim siz bence daha güzel yaparsınız. Şimdi deniyorum. Bu arada gerçekten güzel bir his veriyormuş, onu fark ettim. Bu pek sağlam olmamış ama. Ay çok güzel.
Aa, çok güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Bakın. Her şekilden yapabilirsiniz. Yaratıcılığınız tamamen size kalmış. Benimkisi yumurta şeklinde bir ananas oldu. Yani benim yaratıcılığım biraz bu kadar olduğu için. Sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? Sırada squishy yapıyoruz. Şimdi size iki şekil squishy yapma yöntemi göstereceğim. Birisi A dört kağıtlarıyla olacak. Birisi de paketlemelerle olacak. Yani onlarla uğraşmak istemezsiniz vesaire diye. Şimdi iki seçeneğimiz var dediğim gibi. Birisi kağıtlı olacak. Birisi de bu paketli olacak. Daha hazır, daha farklı. Şimdi kağıtlı olanı göstereceğim size. Elime dur nasıl şeklinde yapalım? Yeşilimiz varken avokado şeklinde yapalım. Şimdi size avokadolu squishy yapacağım. Ne yapıyorum? Önce alıyorum kalemimi elime. Yeşil olsun o da. Avokadomu çiziyorum. Yani daha iyi gibi. Ya benim kesme şeylerim niye bu kadar kötü? Neyse düzelteceğim. Yapabilirim ya. Arkadaşlar siz kendi el becerinize göre yapabileceksiniz zaten. Özgürsünüz istediğiniz gibi yapmada. Ben şimdi bunun aynısı kalıbından bir tane daha çıkartıyorum. Artık iki tane avokadom var. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Burada benim şimdi iki tane avokadom var. Bu avokadolarımı şöyle kenarlarını koyu yeşilmiş gibi gözükecek şekilde boyuyorum. Böyle bunları böyle bütün kenarları boyayacağım. Şimdi kahverengi bir tane alıyorum. Ortaya yuvarlak çiz... Allah az kalsın boyadık. Çekirdeğini çiziyorum. Böyle. Bunun içini de çekirdeğini de aynı şekilde boyuyorum. Avokadomuzun kenarlarını da çizdik. Şimdi suratını çizeceğiz. Biri büyük gözlü oldu, biri küçük gözlü oldu. Hemen düzelteyim. Bir de pembiş pembiş yanakları olsun. Değil mi? Çok şirin oldu. Bakın. Bakın. Öyle göstereceğim bak. Böyle oldu. Çok tatlı oldu. Çabuk e, kopabilir, yırtılabilir. Komple bantlayacağız. İki tarafını da. Kenarlarını keseceğiz. Tamam, şimdi bu kısmını bantladık. Şimdi öbür kısmını da bantlayacağız. Şimdi iki tarafını da bantladık. Şimdi yapacağımız şey şu. Bu ikisini böyle alacağız ve bunun neredeyse bütün kenarlarını bantlayacağız. Ama üstte bir açıklık bırakacağız. Bu açıklık içerisine eşyaları, yani eşyaları koyabileceğimiz kısım olacak. Şimdi bantlamaya başlayalım kenarlarını. Ben bunun kenarlarını böyle bantlıyorum. Bantlarken bir yandan parmağımı kestim makasla. O yüzden bekliyorum. Pansumanımı bekliyorum. Arigatou gozaimasu. Rica ederim desene. Desene hadi de. Rica ederim de. Diyemedi. Çünkü bilmiyor Japonca. Watashi no namae wa yeliz desu. Anata no namae wa nan desu ka? Shindeiru. Ama bir sorun bakayım, biz bunun içini neyle dolduracağız? Alıyorsunuz poşeti, çok basit. Market poşeti. Ne yapıyorsun biliyor musun? Oh my wa. Money. Kesiyorum ben bunu böyle. Hiç öyle pet şişenin içine su koymakla falan uğraşmayın çocuklar. Böyle bu şekilde böyle koyacağım içine. Allah'ım. Böyle yaptık, parçaladık, kestik. Şimdi ikinci poşetimizi de içine dolduracağız. Şimdi içine ekledik. Bütün şey parçalarını, poşet parçalarını ekledik. Şimdi bunun açık olan bu kısmını da kapatacağız. İyicene kapatalım ki çıkmasın. Birazcık zahmetli ama gayet de keyifli. Ben eğlendim. Arkadaşlar squish'imiz bitmiş bulunmakta. <laughs> Ne, nasıl bakıyor bu ne diye. Ya ben içini çok dolduramamış gibi hissettim ya. Bunun içine sen sanki biraz daha doldurulabilirmiş. Ama gayet tatlı oldu. Güzel. Squishy'miz de böyle. Şimdi şeyi nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu da bizim squishy'miz. Bir cips paketi kullanabilirsiniz bunun için. Ya da bir çikolata paketi de kullanabilirsiniz. Yapacağınız mantık şu. Çikolatanızı açıyorsunuz, tamam mı? Şöyle burasını güzel bir şekilde açıyorsunuz ama. Şöyle, şöyle. Çikolatasını açtıktan sonra önce bir yiyorsunuz. Yer mısın? Bir çikolata paketi olabilir en basitinden dediğim gibi. Ben şimdi bunu geri bantlıyorum. Şimdi şu poşeti de keseceğim ben. Şimdi içine doldurduk. Doldurduk ve bunu da bu şekilde ağzını geri kapatacağız. Yani bu da bir nevi şey gibi. Mesela bunu cips paketi kullanarak da yapabilirsiniz. Bu da böyle işte kağıtla falan uğraşmak istemiyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu da bizim şimdi diğer squish'imiz. Böyle bayağı. Bu da bizim böyle squish'imiz oldu artık. Böyle şık yapıyorsunuz ve oluyor. Bu da bizim diğer squish'imiz. Aslında güzelmiş ha. Çocuklar bunu boşuna yapmıyormuş. <laughs> Çok güzel. Eğlenceli. Böyle atıyor, basıyorum, sıkıştırıyorum. Geri hali eski haline dönüyor. Dostilerim, yavaştan kapanışa geçelim çünkü bitti. Bunlar bizim squishy'lerimiz. Dediğim gibi böyle böyle bile yapabilirsiniz. E, cips paketleriyle, çikolata paketiyle. Yani en kolayı bu. Ama ben uğraşmak istiyorum derseniz bu tarz böyle şirin şirin de squishy'ler yapabilirsiniz. Bu da popitimiz böyle. Ben çok eğlendim, bilmiyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu tarz böyle videolar isterseniz başka tarz popitler, tangle'lar vesaire isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum da yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.